Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ahsen'in ders çalışmasını çekeceğiz. Videodan önce Ahsen bayağı bir çizgi birleştirdi. Bundan sonra matematik kitabını yapacağız. Sonra da şu arkada gördüğünüz zıt kavramlar oyunumuzu oynayacağız. Bir kere daha.
Çok yorucu.
Hatta zıt kavramlar oynamayız. Videoya gelmişken diğer oyun videolarımıza da devam ederiz, değil mi Ahsen?
Hı hı.
Ahsen 24 sayfalık iki kitap bitirdi zaten önceden, değil mi Ahsen?
Evet. Bitti.
Ahsen bitirdi. Kapatalım bakalım kitabımızı.
Bu arada çizgi sepeti de.
Tamam. Kapatalım. Şimdi zıt kavramlar oynamayalım. Yeni oyunumuzu oynayalım. Şimdi ne oynasak düşünelim. Düşünelim, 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 düşünelim. Evet arkadaşlar, düşündük, düşündük ve satranç oynamaya karar verdik.
Satranç oynuyoruz.
Bu seferki videolarımız önceki gördüğünüzden karışık.
Bu. Ama bu da mı benim geçti gibi oldu.
Çek bakalım Ahsen ucundan. Evet. Bırak bakalım.
Ben olsam beyazı seçerdim.
Ben de siyah şu şey halısını koy.
Ama bir şey eksik. Halısı böyle.
Sekizler siyah, birler de beyaz arkadaşlar. Başlayalım. Hadi dizelim. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Satranç çekimimize yani.
İlk önce beyazla oynuyordum.
Önce beyazlar.
Bir şey geldim.
Evet. Ahsen oynadı. Ben de ilk başta piyon kendi karesini saymıyoruz. Bir iki kere gidebilir.
Onun için ben de bunu oynayayım.
Hiçbir zaman taşın karesini saymıyorsunuz. Kendi karesini. Atımız L şeklinde.
Çünkü ben buraya oynamıştım. Altına.
Aldım ben Ahsen taşını.
Ama o benim için oynamaz.
Oyna. Oraya gidemiyor. Ahsen sadece bir örnek göstermek istedi. Oraya gidemiyordu değil mi Ahsen? Oraya da gidemiyordu. Oraya gidebilir. Biu. Evet, devam ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz.
Ya.
Sen düşün, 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 düşün. Düşün. Bir sürü süren var, düşün. İstediğin kadar düşün.
Oh, şimdi çek bakalım atını.
Çıkmıyorum.
Şunu oynayalım. Heh. Beklemekten sıkılmaya başlamıştım.
Ve bunu nasıl oynayabiliyorum?
Ama onun önü kapalı biliyorsun. Ha. Buraya.
Ve ben de bunu oynarım.
Ben de bunu oynarım.
Ben de bunu oynarım.
Oraya gidemez ama atımı yeme fırsatım var. Bilerek yedirdim çünkü benim bir planım vardı. At at.
Ben senin atını yedim olsa olsa.
Hı.
İki tane atımız kaldı. İkimizin de. Böyle yapsam. Böyle yapsam.
Oraya oynadı artık. Hadi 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 hadi.
Bir daha geliyor.
Oynayalım. Yalım yalım.
Teşekkür ederim. Nereye gidiyor?
Arkadaşlar Ahsen düşünüyor ve zorlanıyor. Yardım istiyor. Ahsen yardım. Hadi bakalım arkadaşlara ne söyleyeceksin?
Arkadaşlar benim videoma abone olun. Ve böylece
Kanalımıza abone olun. Videoda ya like atmaz veya beğenmek oluyor Ahsen.
evet, daha rahat olun.
Evet, Ahsen çok güzel bir şey söyledi. Ahsen'in kazanması için lütfen abone olup beğenin arkadaşlar. Bakalım bakalım Ahsen yenebilecek mi?
Arkadaşlar bana yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar ya mat oldum. Nasıl olduysa tebrik ederim. Diğerki videomuzda matematik kitabımızdan ders çalışacağız.
Şimdi
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ahsen'ye bakalım. Hoşça kalın. Şah'a hoşça kal.
şahla
Hoşça kal Şah.
fıstık koy.